Faruk dur burada. Faruk eğil. Emekle. Emekle bak. Emekle git. Lan git kenara. Ha. Oradan engelden git. İleri git Faruk.
Git topu al bir daha. Topu versene. Versene topu ya. Evet, tamam. Hayır eline al topu eline ver. <laughs> Gol.
Sol ayağının yanında top var.
Elleme.
Evet.
Önce topu elle hissetsin. Elle hissetsin bence.
Sağında sağında biraz sağında. Arka. Rıdvan sağ elinin arkasında. Evet. Rıdvan sol. Sol elinin yanında. Rıdvan koy.
Gol. <laughs> Geriye çıkar geriye git.
Rıdvan ar- geri gel.
Geri.
Rıdvan geri gel. Allah aşkına geri gel. Rıdvan sol. Rıdvan sol.
Senin sesine gitsin git. Git sesine gitsin git.
Rıdvan gel. Gel gel gel. İyi. Rıdvan önünde top var.
Topu
Önünde. Rıdvan önünde top var. Tut git sağ sağ git. Rıdvan kalk sağ. Gel buraya gel gel buraya gel sesime gel gel. Eğil. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel eğil.
Elleme topu. Topu elleme tamam.
Eğil geri gel geri gel geri gel. Geri gel Rıdvan şuraya topu koy. Rıdvan geri gel. Koy buraya koy. Aynen koy. Harikasın ya. Önünde top var gel. Hafif sol.
Hisset. Topu elle tutsun önce. Bence hissetsin.
Bak gel evet önünde eğil. Heh topu gör. Aynen. Hadi vur şimdi.
Heh.
Vur. Kalemiz önünde. Kalemiz önünde. Düz vur topa. Bir daha vur.
Allah. Git alsın git topu alsın alsın bir daha.
Kale önünde. Abi.
Bir daha ver bir daha ver.
Koy yere vur şu topu artık. Vur topa.
Gol be.
Kalk kalk kalk.
Evet gel sesime doğru gel gel gel.
Sağ sağ sağ.
Sesime geldi.
Gel sesime gel.
Gel gel şimdi gel yanıma gel.
Ayağımı yukarı mı kaldırayım? Ee, burada değil.
Sola döndü.
Sola dön.
Önünde üç tane engel vardı.
Birazcık daha gel gel gel.
Evet kaldır ayağını devam et.
Kaldır ayağını.
Devam et. Gene de gene de di- engel evet devam et devam bas.
Diğerini de öyle.
Evet devam et. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Üstünden geç.
Evet sağa git şimdi. Sağa kaymadı mı? Sağa kaymadı mı? Kayma kay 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 kay. Öne git şimdi öne git. Öne git. Öne git. Kız buradaki topları ne zaman şey yaptınız? Pimpon topunu. Tamam.
Şey yap. Sola dön.
Sol tarafta al top e, önünde pimpon top var. Diğer tarafa koy şimdi. Sağ kaymadı mı? Sağ kaymadı mı? Sağ kaymadı mı? Git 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 git. Bırak şimdi topu yere. Bırak topu yere. Evet bırak oraya. Tamam doğru.
Sola gel şimdi sola gel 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 gel. Şimdi vur topa. Vur. Ver. Eline topu ver evet. Koy yere. Vur. Ve gol.
Bir adım at. Şimdi eğil. Sürün. Sürün sürün sürün. Kalk ayağa. Şimdi bir, sola dön biraz. Sesime doğru bak. Şimdi bir adım at. Adım at. Diğer adımı da at.
İleri ileri ileri.
Sesime gel. Sesime gel. Sesime gel. Sesime gel. Şimdi dön. Biraz daha sola dön biraz.
Sola.
Evet biraz. Ay sağ pardon. Şimdi biraz hayır.
Şimdi
Yürü yürü. Dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git. Adım at.
bura bura.
Ondan sonra biraz daha dümdüz git.
Nereye?
Git. Dümdüz, dümdüz, dümdüz. Dur orada.
Durdum.
Sağa git.
İlerle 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 öbür taraf orası değil.
Sağa git. Biraz daha. Tamam. Adımı a- ayağını at.
Bura. Evet.
Tekrar.
Bak top burada.
İlerle, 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 ilerle.
Top burada diyor.
İlerle, ilerle, ilerle.
Allah Allah.
Biraz sola gel, sola gel, sola gel, sola gel. Bak tenis, tenis topunu ara.
Evet.
Tenis topunu ara, tenis topunu ara.
Tenis topunu ara. Ara bakayım.
Sağ, sağa git.
Şimdi top burada.
Sağa git, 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 git.
Top.
Birazcık öne.
Evet kazandı. Evet.
Hayır.
İlerle kalk ayağa ilerle. Ayağında engel var bak. Ö- engel var.
Evet, evet, evet.
Sağ kaymadı.
Sağ kayma adımı. Evet evet.
Evet, hayır dur.
Bak bak yalnız kayışa bak. Tam ilerle şimdi. Hayır ilerleme. Gel yanıma.
İlerleme gelme.
İleri, ileri, ileri. İleri.
Eline tutma.
İleri ol ileri. Ne? İleri. Ha, dur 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 burada engel var. Gel ileri gel.
Evet şimdi
Yanlış yerden gitti Faruk.
Bak şimdi top var.
Geldim.
Evet burada. Al onu. Evet. Gel buraya şimdi.
Gel.
Burada. Burada burada.
Vurdum değil mi?
Evet koydun. Gel buraya. Koy burayı topu. Koy buraya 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 lütfen.
Nereye koyayım? Koydum değil mi?
Evet. Vur şimdi.
Düz mü?
Evet düz.
Gol! Evet burası kazandı.